Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi altı yirmi yedi Aralık Pazar. Şu Arap dişiye antrenman veriyorum. Bu da kanat ekesi, nuskalı olan dişi. Daha önce sık takladaki yavru diye videosunu atmıştım. Buna birkaç gün özeneceğim inşallah. Yılbaşında dört gün tatil var. dört gününe kadar üst üste uçurup videolarını çekmeye çalışacağım. Kendi kalkar normalde ama kalkmadı da. Bekliyorum kalkmasını. Böyle durup dururken kendisi kalkar uçar. Ama bugün yanında dişi sayısı fazla. Pek uçmaya niyeti yok. Neyse ben kaldırayım. Evet, şu çatıya düşürdük. Uçum kümesine düşürdük. Çok güzel, kibar bir dişi. Çok da seri. Bakalım neler yapacak. Pek bir şey yapacağını zannetmiyorum ama ileride çok güzel bir diş oyunlar çıkarır. Damızlık olabilecek bir nitelikte dişi. Bakalım. Zaman gösterecek. Evet, bir yükseğe çekti. Birkaç tane sefer yaptı. Bütün dişileri açtım. Sefer demeyelim de yukarıda rastgele oynuyor yani. Kuşların üzerine doğru hamle yapıp çalışma seferi. Evet, yine geldi. Ama oynamadı. Dün bayağı uçtuydu. Dün epeydir uçurmuyordum. Dün bir saatten fazla uçtu. Önümüzdeki yıl oynar bu inşallah. Öyle umut ediyorum yani. Çok güzel taklası var. Birkaç tane hareketini yakalayayım istiyorum ama bu kadar erkeğin içinde de bir tane kanat ekesi, şey dişinin içinde de bir tane erkek var şu. Onu da uçuracağım. Bu sene ilk defa takım ettim onları. Yani bunun anne babasını demek istedim. Erkek çıktı, dişilerin içinde duruyordu. Keyif yapıyor bu kadar dişin içinde. Her geldiğine saldırıyor.
Eke başlatmak her zaman için daha iyi arkadaşlar. Hiçbir sorun olmuyor hayvanın. Geliyor ama oynamadı. Daha yeni uçtu. Yani kuşlar zaten hemen çoğalttım. beş dakika olmadı uçalı. Maca çok. Yani her gün iki üç defa geliyor buraya. Yani kuşu, kuşsuz uçurunca yükseliyorlar. Alma ihtimali yüksek. Geldi. Ama yanında yabani var. Evet, bir tane yakaladık. Öbürlerini tek tek çekmeye çalışacağım. Güzel geldi ama son anda yakaladım. Evet, biraz önce de şuradan aldı. Tabi geldiğini göremedim, yakalayamadım. dokuz taklayla gitti. Yakaladıklarımızı çekeceğiz artık. Aferin kızım sana. Canlı gözle seyretmek daha zevkli arkadaşlar. Böyle çekim zor oluyor. Keyif de alınmıyor. Ne yaptığını da anlaşılmıyor yani pek. Yapacak bir şey yok. Geldi, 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 geldi. Aferin. Evet, bugün Ankara'da çok güzel bir hava var ya. Bu nasıl kış anlamadım ya. yirmi yedi Aralık olmuş. Yani kazakla durabilirsin dışarıda. Ya sana ne oluyor ben anlamıyorum ki arkadaş. Bunlar kanatları gelen bu senenin yavrularından. Bu da erkek çıktı. Çok güzel bir yavru. Daha uçurmaya fırsat bulamadım yani. Başlamıştı. iki üç takla iki üç takla yoklayan bir hayvandı.
Evet, kırk beş dakikayı doldurdu. Hadi in kızım in. Evet, çok çalıştı. Bir saat elli, elli iki dakika mı elli üç dakika mı ne olmuş çalı. Şu tam şöyle üç yüz metrelerde bir kılıç kanat var, dolanıp duruyor. Dün de bu saatlerde geldiydi. Yine bu havadaydı. Bir an önce inse de. Evet, büyük kılıç kanat gitti. Şu geldi. Yani bunun böyle uzak göründüğüne bakmayın arkadaşlar. En fazla yüz yüz yirmi metrede. Kuşlar taş kesildi. Kıpırdamıyorlar bile. Bizim Arap dişi gökyüzünde bile yok. Gitmiş. Mıntıkayı terk etmiş. Bir saati doldurdu. Evet, kuş da kayıp. Şu gelen o mu? Değil. O başkasının kuşu ama oyun kuşu o. Ha, geldi. Geldi. Bakalım inecek mi? Sağ salim. Şu gelen bizim kuş mu belli değil. Evet, bizimkiymiş. Bir buçuk saat oldu, uçuyor hala. Güzel de geziyor. Ama beni strese soktu. Atmaca var çünkü. Kılıç kanat görünüp duruyor. Bak şu kuşun kuyruğunu almış. Kuyruğun yarısı yok. Kimin kuşuysa. Evet arkadaşlar, hava kararırken geldiğinde alt çatıya düştü. Toparlayamadı. Bir alt binaya düştü. Şuraya. Oradan geldiğinde bir daha uçtu. Bizim çatıdan indi. iki saat, iki saatten iki dakika eksik uçtu. bir saat elli sekiz dakika. İnşallah bir hafta on gün sonra bir daha videolarını çekerim.